Yunus Emre merhaba, kolay gelsin. Nedir şu anda Hatay'daki son durum?
Semra Karabaş, iyi yayınlar diliyorum. Artık otuz günlük büyük bir süreyi geride bıraktık aslında deprem bölgelerinde ve e, çadır kentlerdeki yaşamlarda artık yavaş yavaş konteyner kentlere taşınmaya başladı. Birçok noktada artık konteyner kent kurulumunda finale gelindi. Tabii bu bölgelerde aslında <clears throat> barınma ihtiyacının akabinde en büyük ihtiyaç gıda ihtiyacı ve sağlık ihtiyacı ki o gıda ihtiyacı da bölgeye gelen özel kurum ve kuruluşlar, vakıflar elleriyle gerçekleştiriliyor. Şimdi bizler Narlıca bölgesindeyiz ve bu noktadaki Narlıca çadır kentinin tüm gıda ihtiyaçlarını karşılayan Hiranur Derneği'nin şu an çadırının içerisindeyiz. Yanımızdaysa Hiranur Derneği'nin başkanı Mustafa Kul var. Buradaki çalışmaları soracağız. Ne gibi ihtiyaçlar var, onlara değineceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi bugün de artık kazanımız kaynıyor. Evet. Ee, öğle saatlerinde mi çıkacak yemek?
Evet efendim, öğle saat on iki buçuk bir gibi yemeğimiz başlıyor. Akşam da altı gibi yemeğimiz başlıyor. Sabahleyin erkenden sabah kahvaltımız oluyor. Saat sekizde kahvaltımız başlar, ona kadar sürüyor takribi.
Bölgede sizin gözlemleriniz doğrultusunda çadır kentlerde vatandaşların en çok ihtiyacı neye var?
Şimdi evvela şöyle söyleyelim. Bölge olarak tabii birçok yerde deprem oldu. Birçok taraftan yıkıntılar var. Ama mıntıkı olarak biz ilk geldiğimiz depremin birinci günü, yani ayın yedisinden beri buradayız. Geldiğimizde tabii bu teşkilatların hiçbirisi yoktu. Mecbur tezgahımızı nereye kurduysak orada hizmet yapıyorduk. Kızılay da bize Rönesans'ı göstermişti. Hakikaten çok afet. Yani şöyle söyleyeyim, diğer bölgelere dolaşan arkadaşlar var. Konuşmalarda duyuyoruz. Ha, birçok yerde böyle mahallelerde yıkıntı var ama Antakya genel manada hem yıkıntılar olsun bir de bölge olarak kullanılmaz hale bir geldi. Bundan dolayı ise Antakya mıntıkasında, Hatay mıntıkasında ki yıkıntı çok büyük ve insanların gerek çadır olsun gerek e, konteyner olsun ihtiyacı daha da büyük. Ve ayakta duran bina varsa dahi bunlar e, oturulmaz halde, içine girmekte bile risk durumda. Biz tabii geldiğimizden bu yana e, Antakya e, Odabaşı Mahallesi diyelim, e, bu meşhur oradaydık. E, son iki güne kadar da orada hizmetlerimiz devam etti. Bundan sonraki süreçte de yeni bir yere geldik böyle. Şu an bir çadır kentteyiz. Buradaki e, yemek yapan arkadaşlarımız döneceklermiş. Biz de dedik hizmeti devralalım.
Peki hangi noktalarda hala daha çalışmalarınız devam ediyor? Bölgede sadece Narlıca'da değilsiniz diye biliyorum.
Değiliz, değiliz. Bölgede bir Samandağ e, mevkiinde bir yine böyle bir aşevimiz var. Orada da hizmet veriyoruz. Bir dernekle beraber, e, yurt dışı bir Pakistanlı kardeşlerimizin takviyesiyle beraber öyle diyeyim. Müs- Müslüm Hans diye. E, sağ olsun onlar bize destek oluyorlar. Eksiklerimiz olsun, hizmetlerimizi beraber yürütüyoruz. Geldiğimizden bu yana bize ulaşan hayırları yemek pişirme, yani sabah, öğle, akşam. Ee, önceki mıntıkamızda çay, çorba yirmi dört saat var. Üç öğün yemek hizmetini devamlı verdik. Samandağ mıntıkamızda da aynı.
Bunun peşinde de sahadayken de gelen bağışlar olsun. Biz elimize ihtiyacımız haricindekini paket yaptık, sınıflandırdık. İki tane aracımızla beraber de bu araçlarımızla köy intikallerini yaptırdık. Bir tane de normal sıcak aşevi aracımız var. Onunla da e, zaten ilk başta onunla geldik. Yani burası şimdi çadır olarak ama onunla bayağı bir hizmeti götürdük. Çorbaları ilk onunla yaptık, çayları onunla yaptık. Peşinden daha büyük iki üç gün sonra da müştemilatımızı kurduk. Hizmetlerimizi devam ediyoruz canım.
Son olarak toparlamak gerekirse bugün artık kazanımızda ne pişiyor onu soracağım ve e, bu çadırdan, sadece bu çadırdan kaç kişilik yemek çıkıyor?
Şöyle söyleyeyim, bu çadırdan takribi üç bin kişilik öğle akşam yemek çıkıyor. Bu üç bin kişi şöyle söyleyeyim, daha da artabiliyor. Çünkü e,
Yani her öğün üç bin kişi değil mi?
yok, her öğün ortalama bin beş yüz iki bin arası değişiyor. Biz ortalama bin beş yüz diyelim ama e, çift öğün üç bin kişi, dört bini buluyor. Sabah kahvaltısı daha kalabalık oluyor. Çünkü çevrede kahvaltılık pek veren yok. Kahvaltılık bizde zaten iki bin kişiyi buluyor. Aileler geliyor, çadırdan gelenler oluyor. Takribi yani yedi sekiz bin günlük yemeğimiz sadece buradan çıkıyor. Diğer Samandağ mevkimizden de ise günlük yine üç bin üç bin beş yüz kişi arası kahvaltı, öğle akşam yemeğe çıkmaktadır.
Peki, emeğinize sağlık, kolaylıklar diliyorum sizlere. Bu noktada yayın konuğumuz Hiranur Dernek Başkanı Mustafa Kuldu. Tabii bu noktadaki en önemli ihtiyacın barınma, akabinde yine gıda olduğunu ifade etmiştik ve bu gıda ihtiyacı da gerek bulunduğumuz vakfın çadırıyla birlikte birçok özel kurum ve kuruluşların yardım ellerinin e, uzatılmasıyla birlikte bu noktada gideriliyor diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkür.